Hazır mısınız? bin iki yüz doksan dokuzdan bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar varlığını sürdüren Osmanlı Devleti'ni yöneten padişahlarının nasıl öldüklerini hiç merak ettiniz mi? Cevabınız evet ise merakınızı gidermek için hiç vakit kaybetmeyelim. Gelin hemen öğrenelim. Osman Gazi bin iki yüz elli sekiz yılında doğdu, bin üç yüz yirmi altı yılında vefat etti. Osman Bey bin iki yüz doksan dokuz yılında kurulan Osmanlı Devleti'nin ilk Osmanlı Sultanı'dır. Ölüm nedeni bin üç yüz yirmi altı yılında geçirdiği kalp yetmezliğiydi. Orhan Gazi doğum bin iki yüz seksen altı, ölümü ise bin üç yüz elli dokuz. Babası Osman Gazi'nin ölümünün ardından Orhan Bey tahta gelmiştir. Ölüm nedeni seksen iki yaşındayken geçirdiği yüz felciydi. Birinci Murat. Orhan Gazi'nin vefatından sonra tahta çıkan Birinci Murat, Osmanlı Devleti'nin üçüncü padişahıdır. Ölüm nedeni, harp safhasında şehit olan tek Osmanlı padişahıdır. Sırp kralı Lazar'ın damadı Miloš Obrenović padişahın huzuruna çıktığı sırada göğsünde sakladığı hançeri Birinci Murat'a saplayarak sultanı şehit etmiştir. Yıldırım Beyazıt Birinci Murad'ın oğludur. Birinci Beyazıt veya Yıldırım Beyazıt dördüncü Osmanlı Padişahı. bin üç yüz seksen dokuzdan bin dört yüz üç yılına kadar hükümdarlık yapmıştır ve ölüm nedeni Ankara Muharebesi'nde Timur'a esir düşmüştü. İçine düştüğü durumu hazmedemeyen padişah yüzüğündeki zehiri içerek sekiz Mart bin dört yüz üçte Akşehir'de intihar etti. Birinci Mehmet Yıldırım Beyazıt'ın oğludur. Birinci Mehmet veya Çelebi Mehmet beşinci Osmanlı Padişahı. Ölüm nedeni yirmi altı Mayıs bin dört yüz yirmi bir tarihinde Edirne'deyken bir av sırasında at üstüne felç geçiren Sultan Mehmet Çelebi attan düşerek yaralandı. Daha sonra vefat etti. İkinci Murat Birinci Mehmet'in oğludur. Babasının vasiyeti üzerine İkinci Murat yirmi beş Haziran bin dört yüz yirmi bir'de on yedi yaşındayken tahta çıktı. Ölüm nedeni şiddetli bir baş ağrısı sebebiyle yatağa düştü ve üç gün sonra beyin kanamasından öldü. Fatih Sultan Mehmet İkinci Mehmet, Osmanlı İmparatorluğu'nun yedinci padişahıdır. İlk olarak bin dört yüz kırk dört ve kırk altı yılları arasında kısa bir dönem, daha sonra bin dört yüz elli birden bin dört yüz seksen bir yılına ölümüne kadar otuz yıl boyunca hüküm sürdü. Fatih Sultan Mehmet, Mayıs bin dört yüz seksen bir'de Mısır Memlük Devleti üzerine sefere çıktığı sırada hastalanınca kısa bir komadan sonra otuz bir Mayıs bin dört yüz seksen bir'de Gebze'de Hünkâr Çayı'nda öldü.
Bazı tarihçiler tarafından zehirlendiği de iddia ediliyor. İkinci Beyazıt, Osmanlı İmparatorluğu'nun sekizinci padişahıdır. Ölüm nedeni yirmi dört Nisan bin beş yüz on iki tarihinde zehirlenerek öldürüldü. Yavuz Sultan Selim bin dört yüz yetmiş bin beş yüz yirmi yıllarında hüküm sürdü. Birinci Selim adıyla bilinen Yavuz Sultan Selim, dokuzuncu Osmanlı padişahıdır ve seksen sekizinci İslam halifesidir. Aynı zamanda ilk Türk İslam halifesi unvanına sahiptir. Ölüm nedeni ise kanserdi. Kanuni Sultan Süleyman. Birinci Süleyman, Osmanlı İmparatorluğu'nun dokuzuncu padişahıydı ve seksen sekizinci İslam halifesiydi. Batı'da Muhteşem Süleyman, Doğu'da ise adaletli yönetimine atfen Kanuni Sultan Süleyman olarak da bilinmekteydi. Beyin kanamasından vefat etti. Üçüncü Selim. İkinci Selim, Sarı Selim olarak da anılır. on birinci Osmanlı padişahıydı ve doksanıncı İslam halifesiydi. Ölüm nedeni göğüs boşluğunda meydana gelen kanamaydı. Üçüncü Murat. bin beş yüz elli sekiz yılında babası ikinci Selim'in Manisa Sancak Beyliği'nden Karaman Valiliğine atanması sonucu dedesi Kanuni Sultan Süleyman tarafından Alaşehir Sancak Beyliği'ne gönderildi. Ölüm nedeni prostat kanseriydi. Üçüncü Mehmet. Üçüncü Mehmet, on üçüncü Osmanlı Padişahı ve doksan ikinci İslam Halifesiydi. Ölüm nedeni kalp krizi. Birinci Ahmet. Birinci Ahmet, on dördüncü Osmanlı Padişahı ve doksan üçüncü İslam Halifesiydi. Birinci Ahmet, yirmi sekiz yaşında mide kanserinden öldü. Birinci Mustafa, on beşinci Osmanlı Padişahı ve doksan dördüncü İslam Halifesidir. Birinci Mustafa, yirmi Ocak bin altı yüz otuz dokuzda bir sara nöbeti geçirerek vefat etti. Genç Osman. İkinci Osman ya da Genç Osman olarak bilinir. on altıncı Osmanlı Padişahıdır ve doksan beşinci İslam Halifesidir. Osmanlı tarihinde bir isyan sonucu öldürülen ilk padişah olarak kayıtlara geçti. Dördüncü Murat bin altı yüz yirmi üç ila bin altı yüz kırk yılları arasında hüküm sürdü. Siroz'dan vefat etti.
Dördüncü Mehmet. Dördüncü Mehmet, Avcı Mehmet adıyla da anılır. on dokuzuncu Osmanlı Padişahıdır ve doksan sekizinci İslam Halifesidir. Yakalandığı zatürrenin ilerlemesi sonucu altı Ocak bin altı yüz doksan üçte öldü. İkinci Süleyman. Dördüncü Mehmet'in tahttan indirilmesi üzerine sekiz Kasım bin altı yüz seksen yedide Osmanlı Sultanı oldu. altı Şubat bin altı yüz doksan beşte böbrek yetmezliğinden öldü. İkinci Ahmet. yirmi bir Haziran bin altı yüz doksan birde tahta çıktığı zaman kırk sekiz yaşındaydı. bin altı yüz doksan beş yılının altı Şubat'ında kalp yetmezliğinden vefat etti. İkinci Mustafa. Lakabı Gazi, divan edebiyatındaki adı ise İkbali'ydi. yirmi ikinci Osmanlı Padişahı ve yüz birinci İslam Halifesiydi. yirmi dokuz Aralık bin yedi yüz üçte prostat kanserinden vefat etti. Üçüncü Ahmet. bin altı yüz yetmiş üç yılında doğdu, bin yedi yüz otuz altı yılında vefat etti. Üçüncü Ahmet, yirmi üçüncü Osmanlı Padişahı, yüz ikinci İslam Halifesi ve Lale Devri Padişahıdır. Şeker hastalığının vücudunda meydana getirdiği tahribatın sonucunda vefat etti. Birinci Mahmut. bin altı yüz doksan altı yılında doğdu, bin yedi yüz elli dört yılında vefat etti. Arapça şiirlerindeki mahlasıyla Şefkati, yirmi dördüncü Osmanlı Padişahı ve yüz üçüncü İslam Halifesidir. on üç Aralık bin yedi yüz elli dört yılında attan düşüp beyin kanaması geçirdi ve vefat etti. Üçüncü Osman. bin altı yüz doksan dokuz yılında doğdu, bin yedi yüz elli yedi yılında vefat etti. Üçüncü Osman, yirmi beşinci Osmanlı Padişahı ve yüz dördüncü İslam Halifesidir. Hükümdarlık dönemi bin yedi yüz elli dört bin yedi yüz elli yedi yılları arasıdır. üç yıl hükümdarlık süren üçüncü Osman veremden vefat etti. Üçüncü Mustafa, yirmi altıncı Osmanlı Padişahıdır ve yüz beşinci İslam Halifesidir. Yüksek tansiyon hastası olan padişah beyin kanamasından vefat etti. Birinci Abdülhamit. Birinci Abdülhamit yirmi yedinci Osmanlı Padişahıdır ve yüz altıncı İslam Halifesidir. bin yedi yüz seksen dokuz yılında geçirdiği felç yüzünden vefat etti.
Üçüncü Selim. Üçüncü Selim yirmi sekizinci Osmanlı Padişahıdır ve yüz yedinci İslam Halifesidir. Kavakçı isyanıyla Mayıs bin sekiz yüz yedide tahttan indirilip yerine dördüncü Mustafa geçirilmişti. dördüncü Mustafa taraftarları yirmi sekiz Temmuz bin sekiz yüz sekizde üçüncü Selim'i öldürdüler. dördüncü Mustafa. dördüncü Mustafa yirmi dokuzuncu Osmanlı Padişahı ve yüz sekizinci İslam Halifesidir. üçüncü Selim'i öldürten dördüncü Mustafa da aynı akıbete uğradı. İkinci Mahmud onu on yedi Kasım bin sekiz yüz sekizde boğdurttu. İkinci Mahmud bin yedi yüz seksen beş yılında doğdu, bin sekiz yüz otuz dokuz yılında vefat etti. İkinci Mahmud otuzuncu Osmanlı Padişahıdır ve yüz dokuzuncu İslam Halifesidir. Aşırı derecede alkol kullanan İkinci Mahmud veremden öldü. Abdülmecid. Sultan Abdülmecid veya birinci Abdülmecid otuz birinci Osmanlı Padişahıdır ve yüz onuncu İslam Halifesidir. Babası gibi tüberküloza yakalanan Abdülmecid, Ihlamur Kasrı'nda öldüğünde otuz sekiz yaşındaydı. Abdülaziz bin sekiz yüz otuz yılında doğdu, bin sekiz yüz yetmiş altı yılında vefat etti. Abdülaziz otuz ikinci Osmanlı Padişahı ve yüz on birinci İslam Halifesidir. otuz Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altı darbesi ile tahttan indirildi. Gözaltında bulundurulduğu Feriye Sarayı'nda dört Haziran bin sekiz yüz yetmiş altı tarihinde bilekleri kesilmiş olarak ölü bulundu. dördüncü Murat bin sekiz yüz kırk yılında doğdu, bin dokuz yüz dörtte vefat etti. dördüncü Murat otuz üçüncü Osmanlı Padişahıdır ve yüz on ikinci İslam Halifesidir. Şeker hastalığına yakalanan dördüncü Murat, bu rahatsızlığına eşlik eden kanlı basurun etkisiyle yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz dörtte vefat etti. İkinci Abdülhamit. İkinci Abdülhamit Osmanlı İmparatorluğu'nun otuz dördüncü padişahıdır ve çöküş sürecindeki devlette mutlak hakimiyet sağlayan son padişahtır. Beylerbeyi Sarayı'nda yakalandığı zatürrenin neticesinde vefat etti. beşinci Mehmet Reşat bin sekiz yüz kırk dört yılında doğdu, bin dokuz yüz on sekiz yılında vefat etti. Osmanlı İmparatorluğu'nun otuz beşinci padişahı ve yüz on dördüncü İslam halifesidir. Sultan Reşat olarak da bilinir. Müzmin şeker hastasıydı. Şekerin vücudunda yaptığı tahribat sonucunda üç Temmuz bin dokuz yüz on sekiz yılında vefat etti.
altıncı Mehmet Vahdettin bin sekiz yüz altmış bir yılında doğdu, bin dokuz yüz yirmi altı yılında vefat etti. Osmanlı'nın son padişahıdır. altıncı Mehmet Vahdettin, San Remo'da on altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi altı yılında geçirdiği kalp krizinden vefat etti. Sizlere Hemen Öğrenelim kanalında bu videoda Osmanlı padişahlarını sırasıyla anlattık. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.